Değerli arkadaşlar, Gürcistan'la ilgili video analizlerimi ısrarla devam ettiriyorum. Niye? Yani Gürcistan'ın iç işleri niye benim için bu kadar önemli? Esasında çok önemli. Gürcistan, Güney Kafkasya hattında Türkiye için en stratejik ülkedir. En. Gürcistan, Bakü-Tiflis-Ceyhan boru hattı, TANAP doğalgaz boru hattının geçtiği bir ülke. Azerbaycan'dan çıkıyor bunlar, geliyorlar Gürcistan'dan bizim ülkemizin içine giriyorlar. Şimdi bu kadar iki proje. Sonra Kars-Tiflis Demiryolu, ayrıca Orta Asya'ya kadar uzanan Orta Koridor diye adlandırılan o ulaşım yolu, ta Çin'e kadar uzanan bir ithalat ihracat yolu, bunların hepsinin ana noktalarında stratejik ülke olarak Gürcistan bulunuyor. Gürcistan, Türkiye'nin daha Sovyetler Birliği dağıldığı an itibariyle çok önemsediği bir devlet oldu arkadaşlar. Öyle böyle önemsemedik biz o ülkeyi. 30 yıl öncesinde. Türk Cumhuriyetlerini ne kadar önemsediysek Gürcistan'ı da o kadar önemsedik. 2008 yılında o günün Başbakanı Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Saakaşvili'nin Rusya'ya karşı başlattığı o büyük kavgada, büyük savaşta araya girmesi, olayın Tiflislere kadar uzanmadan çözümlenmeye çalışılması, zararın neresinden dönülse kârdır anlayışıyla bir şekliyle ortalığın toparlanmaya çalışılması bu açıdan önemlidir. Türkiye'nin Gürcistan'a göstermiş olduğu o iyi niyetli desteğin bir başka önemli unsurudur. Şimdi bu yönden baktığınız zaman tabii ki biz Gürcistan'ın iç işlerine karışacak bir devlet değiliz, millet de değiliz. Biz diğer Yunanlılara, Ruslara, ne bileyim Amerikalılara falan benzemiyoruz. Fakat arkadaşlar, ortada bir iç savaşa doğru giden bir gelişme varsa o zaman hepimizin en az Gürcistan kadar alarma geçmemiz gerekecek bir noktayı oluşturmamız lazım. Bu çok önemli. Bu çok önemli. Çünkü orada patlak verecek daha yaygın bir çatışma bizim Avrasya coğrafyasıyla, Azerbaycan'la, her yerle ama her yerle bir şekilde ilişkimizin sarsılması anlamına geliyor. Bakın, Gürcü rüyası Rusya yanlısı olduğunu ilan etti artık. 26 Kasım'da yapılmış olan seçimler normal bir seçim değildi. Buna rağmen ısrar ediyorlar. Seçimleri yenilemiyorlar. Yüz binlerce insan her gün Tiflis'te sokakta. Bu normal bir şey mi? Bu büyük bir kriz. Ve daha önce yapılmış bir kanun değişikliğiyle 300 kişilik <coughs> bir seçim komitesi oluşturulmuş meclis bünyesinde. Gürcistan Yüksek Seçim Kurulu tarafından oluşturulan ve çoğunluğunu iktidar partisi liderliğinin oluşturduğu bir yapı. Kalktılar eski futbolcu Kevaleşvili'yi Cumhurbaşkanı seçtiler bugün. Adam aşırı sağcı, Rusya yanlısı. Öyle böyle bir faşist kimliği de yok ha. Yani her milletin içinde bir faşist var. O da bunlardan biri. Adamın üniversite diploması olup olmadığı da belli değil. Zamanında bir iktisat fakültesine girmiş, iktisat okunmuş ama diplomayı almış mı almamış mı o da belli değil. 1990 ile 2006 yılları arasında ülkenin yetiştirdiği ünlü bir futbolcu bu. Fakat bu futbolcu sonradan işte Gürcü rüyasında falan şey olmuş, milletvekili olmuş. Şimdi de Cumhurbaşkanı seçildi. Şu anda ben bu videoyu yaparken ve ne yazık ki bu videoda bazı teknik konular göreceksiniz kameradan kaynaklanan sanıyorum. İlk defa böyle bir şey de yaşıyorum. Bunu yaparken arkadaşlar Tiflis'te o yüz binlerce insan parlamentoyu yine kuşatmış durumda. Orada çıkacak bir büyük çatışma, bir polis gösterici çatışması, şusu busu inanılmaz boyutta gelişecek ve büyüyecek. Salome Zurabişvili, şu andaki Cumhurbaşkanı çıktı dedi ki parlamentoda yapılan o seçim bir tür parodidir ama gülemiyoruz. Bunu seçimi kabul etmiyorum. 29 Aralık'ta yapılacak yemin töreninden sonra ben bu Cumhurbaşkanlığı makamını bırakmayacağım dedi. Şimdi böyle bir durum, nasıl böyle bir duruma geldi Gürcistan? Bir yanda Rusya, öbür yanda Avrupa ve Amerika. Şu anda Amerika ve Avrupa'dan Gürcistan'ı yöneten kadroya inanılmaz yaptırımlar yağıyor ve ülke bir iç savaşa doğru yönelmiş durumda. Hep beraber izleyeceğiz. Hoşça kalın.